İyi akşamlar sayın seyirciler. Günün önemli başlıklarıyla karşınızdayız. Afyonkarahisar Valiliği ve Belediye Başkanlığı himayelerinde 24 Eylül 3 Ekim 2021 tarihleri arasında Tarihin Dokusunda Kitabın Kokusunda sloganıyla üçüncüsü düzenlenen Afyonkarahisar Kitap Fuarı Afyon Motor Sporları Merkezi'nde açıldı. Fuarda 100'e yakın ulusal yazar, 50 Afyonlu yazar, çok sayıda yazarın söyleşisi yer alırken imza etkinlikleri de yapılacak.
Afyonkarahisar Valiliği ve Afyonkarahisar Belediye Başkanlığı himayelerinde 24 Eylül 3 Ekim tarihleri arasında Tarihin Dokusunda Kitabın Kokusunda sloganıyla üçüncüsü düzenlenen Afyonkarahisar Kitap Fuarı, Afyon Motor Sporları Merkezi'nde 100'e yakın ulusal yazar, 50 Afyonlu yazar, çok sayıda yazarın söyleşi ve imza etkinliklerinin yapılacağı zengin bir içerikle kitap severlerin ziyaretine açıldı. Üçüncü Kitap Fuarı'nın açılışına Vali Gökmen Çiçek, Milletvekili İbrahim Yurdunuseven, Afyonkarahisar Belediye Başkanı Mehmet Zeybek, AKÜ Rektörü Profesör Doktor Mehmet Karakaş, AFSÜ Rektörü Profesör Doktor Nurullah Okumuş, İl müdürleri, öğrenciler ve çok sayıda vatandaş katıldı. Çeşitli yayın evi ve seçkin yazarlara ait kitapları ile hem çocuklara hem de gençlere yönelik etkinliklerin yer alacağı 3. Kitap Fuarı'nın açılışı renkli görüntülere sahne olurken her yaştan ziyaretçinin de akınına uğradı. Açılışta konuşan Mehmet Abdioğlu kitap fuarının düzenlenmesinde emeği geçenlere teşekkür etti.
Bize kapanan bütün kapılar açıldı konu eğitim olunca. Öncelikli olarak şahsınızın huzurunda her ikinize de teşekkürü bir borç biliyorum. Afyonkarahisar'ımız eğitimle alakalı bu organizasyonda, kitap fuarımızda önümüzü açmak için ellerinden gelen gayret ve samimiyeti gösterdiler efendim.
Belediye Başkanı Mehmet Zeybek de belediye olarak ilimizin eğitim seviyesini yükseltmek için çalıştıklarını söyledi.
Böyle bir kitap fuarını düzenlemeyi bizimle istişare ettiklerinde biz her türlü desteği verebileceğimizi, yanlarında olduklarımızı ifade ettik. Sağ olsun Sayın Valimizin başkanlığında, öncülüğünde bu fuarı gerçekleştirdik. İyi ki yapmışız diyoruz. Sadece bir vasıtayız. Öğrencilerimizin, eğitim alan yavrularımızın daha güzel yetişmesi için bize düşen görev neyse onu yerine getirmeye çalışıyoruz.
AK Parti Milletvekili İbrahim Yurdunuseven de ilime karşı çok fazla alakamız olması gerekiyor diyerek açıklamasına şöyle devam etti.
İlimde, özellikle tıp alanında, matematikte, fizikte, kimyada temeller atıldıysa, bugüne gelinen seviye alıntıysa bunun temeli tamamen Müslüman Türk alimlerimizin, büyüklerimizin geldiği noktadır. Onların da temelini attığı noktalardır. Bunlar tabii Avrupa Orta Çağ'dan sonra bunu ele almış ve bu yerlere getirmiş ama bunların tamamının temeli bizim Müslüman Türk alimlerimizin temelinden gelen şeylerdir. Ben özellikle şunu vurgulamak istiyorum. Evet, teknoloji gelişti. Diyoruz ki ya kitabın artık kağıt olarak kitabın bir anlamı var mı? Evet, bana göre var. Bilemiyorum. Belki bizim kuşak bunu böyle düşünüyordur. Kitabı elime almadan okuduğum zevkini alamıyorum. O, yani teknolojik şeyin üzerine baktığınız zaman o kadar zevk vermiyor bana. Kitap gerçekten büyük bir zevk veriyor.
Afyonkarahisar'ın her anlamda geliştiğine ve aynı şekilde kültürel alanda da sıçrama yapması gerektiğine dikkat çeken Vali Gökmen Çiçek de kültürel yönden de artık sıçrama yapmanın zamanı geldi dedi.
Güzel şeyler yapılıyor. Bir sıçramadayız. Hız aldık gidiyoruz. Ama bu hızımızı beşeri insan kaynaklarımızı kültürel anlamda kalkındıramazsak maalesef kısa süreli olacağı tarih önünde bize birçok defa göründüğü, gösterdiği gibi bu sefer de aynı sonuçla karşılaşabiliriz. Biz kültürel anlamda mutlaka ama mutlaka sıçrama yapmak zorundayız. Ekonomik yönden kalkınıyoruz. Turizm anlamında kalkınıyoruz. Şehrimiz sadece Türkiye'deki metropollerle değil, belediyemizin, milletvekillerimizin, rektörlerimizin destekleriyle Avrupa'daki metropollerle yarışır hale geldi. İşte yaptığımız en son Motocross Festivali'nin, Motofest Festivali'nin muhteşemliği ortada. Bugün otellerimiz Temmuz-Ağustos ayında %80'le merkezde, Gazlıgöl'de %95'lere ulaştı.
Konuşmaların ardından açılış kurdelesi kesildikten sonra 110 standta 200 yayın evinin yer aldığı fuar alanında incelemelerde bulunan Vali Gökmen Çiçek ve protokol üyeleri standları tek tek dolaşarak fuarın gidişatı hakkında bilgiler aldı. 3. Kitap Fuarı 3 Ekim tarihine kadar her gün 9-20 saatler arasında ziyaretçilere açık olacak. Fuar kapsamında 25-26 Eylül ile 2-3 Ekim tarihlerinde Frigya'da 10, 12, 14, 16 saatlerinde ücretsiz gezi düzenlenecek.
Sayın seyirciler, Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları 165. Kuruluş Yıldönümünü kutluyor. Bu bağlamda 7. Bölge Müdürü Adem Sivri beraberindekilerle Vali Gökmen Çiçek'i ziyaret ettiler. Daha sonra da Ali Çetinkaya Tarihi Garı'nda tören düzenlendi. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları 7. Bölge Müdürü Adem Sivri, beraberinde Taşımacılık AŞ Afyonkarahisar Bölge Müdürü Mustafa Karakoyun ve Afyon Beton Travers Fabrika Müdürü Serkan Oruç'la Demiryolları'nın 165. Kuruluş Yıl Dönümü dolayısıyla Vali Gökmen Çiçek'i ziyaret ettiler. Ziyarette Vali Çiçek'e Demiryolları'nın 165 yıllık tarihini TCDD olarak Afyonkarahisar'da gerçekleştirilen faaliyet ve projeleri anlattılar. Demiryollarının kurulduğu ilk günden itibaren ulaşımda büyük kolaylık sağlandığını ifade eden Vali Gökmen Çiçek, Demiryolları'nın 165. kuruluş yıldönümü nedeniyle görev hayatlarına başarılar diledi. Vali Gökmen Çiçek'e kabullenilen ve demiryollarına olan ilgisinden dolayı teşekkür eden 7. Bölge Müdürü Adem Sivri de demiryollarının lojistik merkezleri, sinyalizasyon, elektrifikasyon projeleri, yük ve yolcu taşımacılığı, hızlı tren alanlarında geldiği nokta ve bölgede yürütülen çalışmalara ilişkin bilgiler verdi. TCDD'nin kuruluş yıldönümü nedeniyle Ali Çetinkaya Tarihi Garı'nda kutlama töreni de gerçekleştirildi. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okumasından sonra tören, Bölge Müdürü Adem Sivri'nin demiryollarının tarihsel serüveninde üstlendiği vizyon ve gerçekleştirdiği faaliyetlerini içeren konuşmasıyla devam etti. İki asra yaklaşan demiryolları öyküsünün 23 Eylül 1856'da İzmir-Aydın hattında başladığını belirten Sivri, Osmanlı döneminde ilk demiryolu İzmir-Aydın arası 130 kilometre demiryolu hattı inşasıyla başlamış ve Ulu Hakan Abdülhamit Han'la ivme kazanmıştır. Cumhuriyetle birlikte milli sınırlar içerisinde kalan 4000 kilometrelik demiryolu millileştirilmiş ve ana yurdumuz demir ağlarla örülmüştür. 2003'ten itibaren raylı sisteme yeniden ağırlık verilerek gerek demiryolu uzunluğu gerekse kapasite ve teknolojisinde önemli atılımlar yapılmıştır. Köklü kuruluşumuz TCDD 165 yıllık tarihinde taşıma aracının da ötesine geçerek sadece yolcuları bir yerden bir yere ulaştırmakla kalmamış, sosyal ve kültürel hayata da önemli katkılar sağlamıştır. Tren sevilen değil, tercih edilen bir araç haline gelmiştir. Geçmişte olduğu gibi bugün de ekonomik, sosyal ve kültürel sorumluluğumuzu devam ettirmek istiyoruz. Ülkemiz için yorulmadan çalışmaya, gelişmenin ve ilerlemenin lokomotif gücü olmaya devam edeceğiz. Birlikte nice 165 yıllara diyerek konuşmasını sonlandırdı. Gardaki törenden sonra Demiryolu İş Ulaştırma Memur Sen, Demart yani Demiryolu Makinistler Derneği ve Demiryolu Memurlar Derneği AFDEMET, Demiryolu Meslek Okulu Mezunları Derneği DEMOK başkanlarıyla TCDD Sosyal Tesisleri Toplantı Salonu'nda bir araya gelen 7. Bölge Müdürü Adem Sivri ve Taşımacılık AŞ Afyonkarahisar Bölge Müdürü Mustafa Karakoyun karşılıklı görüş alışverişinde bulunup çalışanlarla ilgili istişarelerde bulundular.
Afyon Gazeteciler Cemiyeti Yönetim Kurulu üyeleri ve basın mensupları Erenler Polis Merkezi'nde görevli polislere moral ziyaretinde bulundular. Gazeteciler daha sonra da Türkiye Diyanet Vakfı Kitap Kahve'de incelemeler yaparak Vali Yardımcısı Mehmet Keklik'ten bilgi aldılar. Hem karakol hem de Kitap Kahve projelerinin bölgeye huzur getirdiğini belirten basın mensupları çalışmalarda emeği geçenlere teşekkür ettiler. Afyon Gazeteciler Cemiyeti Erenler Mahallesi'ne ziyaret gerçekleştirdi. Afyonkarahisar Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Sezer Küçükkurt'la Yönetim Kurulu üyeleri Mehmet Emin Güzbey, İsmail Akar, Hakan Dilek, Ömer Elçi ve yazar Ahmet Tunca ilk olarak Erenler Polis Merkezi Amirliği'nde görev yapan polislere moral ziyareti yaparak küçük bir ikramda bulundular. Daha sonra Erenler Polis Merkezi Amiri AGC yönetiminin ziyaretinden duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
İlimizin tamamında olduğu gibi buraya da ayrı bir önem gösteriliyor. Biz de buradaki sorumluluğumuzun farkındayız. İlk günden beri her türlü konuyu, en ufak konuyu bile ciddiyetle değerlendirip vatandaşlarımızın mağdur olmaması için gece gündüz hizmetlerimize devam ediyoruz.
Daha sonra Afyonkarahisar Gazeteciler Cemiyeti Yönetim Kurulu üyeleri Türkiye Diyanet Vakfı Kitabevi'nde incelemelerde bulundu. Ziyaret sonrası incelemeleri değerlendiren Cemiyet Başkanı Sezer Küçükkurt şöyle konuştu.
Afyon Gazeteciler Cemiyeti Yönetim Kurulu üyelerimiz ve meslektaşlarımızla birlikte bugün Erenler bölgesinde ziyaretlerde bulunduk. Kamu görevlilerinden bilgi vermeden, onlardan habersiz olarak yaptığımız bu ziyaretlerde burada yapılan çalışmaların gerçekten Afyonkarahisar için önem taşıyan ve sağlıklı işleyen bir yapıda olduğunu gördük hep birlikte. İlk önce polis irtibat noktamızda, ondan öncesinde de yapılan asayiş denetlemelerinde arkadaşlarımızla birlikte ziyaretlerde bulunarak polis arkadaşlarımıza hayırlı görevler diledik, başarılar diledik. Aynı zamanda ağız tadı ikramında bulunduk. Sonrasında Türkiye Diyanet Vakfı bünyesinde Afyonkarahisar Valiliğimizin büyük katkılarıyla oluşturulan Kitap Kafe'ye gelerek burada arkadaşlarımızla birlikte ziyarette bulunduk ve buranın işleyişi hakkında bilgiler aldık. Gerçekten Erenler için, üniversite gençliğimiz için büyük bir açığın kapatıldığını, önemli hizmetlerin yapıldığını gördük. Bu çalışmalardaki başarılı çalışmaların devamını diliyoruz biz Sayın Valiliğimize, Vali Yardımcımız Sayın Mehmet Keklik Beyefendi'ye.
Afyonkarahisar Vali Yardımcısı Mehmet Keklik, AGC Yönetim Kurulu üyeleri ve basın mensuplarının TDV Kitap Kahve ziyaretinden mutluluk duyduklarını dile getirdi.
Sayın Valimiz, üniversite öğrencilerimiz başta olmak üzere, tabii bütün Afyonkarahisarlı hemşerilerimizin ve Afyonkarahisar'da yaşayan 7'den 70'e bütün kitap severlerin keyifle kullanabilecekleri hem bir kitap evi, yani bir kitap satın alabileceğiniz bir konsept, hem ders çalışabileceğiniz bir ortam, hem de kafeterya hizmetiyle beraber yeme içme faaliyetlerinin de yer aldığı Üç önemli fonksiyonu bir arada aslında sunan, bu güzel hizmeti bir arada sunan TDV Kitap Kahve projesini Sayın Valimizin öncülüğünde ve destekleriyle gerçekleştirdik. Tabii bu projede il müftümüzün, il belediye başkanımızın da çok ciddi katkıları var. Ben tabii hepsine çok teşekkür ediyorum emeği geçenlere. TDV Kitap Kahve 42 farklı kategoride 15.000 çeşit kitabın satışa sunulduğu bir kitap evi ve burada gelen ziyaretçilerimiz, misafirlerimiz açıkçası oluşturmaya başladığımız daha da zenginleşecek ücretsiz kitap okuma alanlarıyla beraber geldikleri zaman çay kahve eşliğinde kitaplarını da okuyabilecekler, kitap satın alabilecekler.
Belediye Başkanı Mehmet Zeybek, ülkemizin farklı şehirlerinden ilimizdeki üniversitelere eğitim almak için gelen öğrencilere yeni bir uygulama başlatıyor. Kale Kart uygulamasıyla şehir dışından gelerek adreslerini ilimize taşıyan öğrencilere belediyenin ulaşım ağı ve sosyal tesislerinde indirim fırsatı veriliyor.
Afyon Kocatepe Üniversitesi ve Afyonkarahisar Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nde eğitim görmek için ilimize gelecek olan üniversite öğrencileri, Belediye Başkanı Mehmet Zeybek'in talimatlarıyla şehir dışından gelerek ikametgahlarını Afyonkarahisar'a almaları şartıyla belediyenin ulaşım ağından ve sosyal tesislerinden indirimli yararlanabilecekler. Şehir dışından gelmek şartıyla ulaşımdan sosyal tesisler ve hanımlar lokalinin aktivitelerinin indirim imkanlarından faydalanmak isteyen üniversite öğrencilerinin öncelikle ikametgahlarını Afyonkarahisar'a almaları gerekiyor. Başvuru yapacak olan öğrencilerin ikametgah belgesinin yanı sıra nüfus cüzdanı fotokopisi, öğrenci belgesi ve 2 adet fotoğrafını beyazmasa@afyon.bel.tr adresine e-posta olarak gönderebilirler. Öğrenciler başvurularını belediye Beyaz Masa birimine de bizzat yapabilirler. Şehir dışından Afyonkarahisar'a eğitim için gelecek tüm öğrencilerin yanında olduklarını söyleyen Belediye Başkanı Mehmet Zeybek, her türlü sıkıntı ve talepleri de belediyeye bildirebileceklerini ifade etti.
Asayiş haberlerimiz var sırada.
17 yaşındaki genç kız apartmanın 7. katından düşerek ağır yaralandı. Olay Afyonkarahisar Kent Merkezi Cumhuriyet Mahallesi İsmet İnönü Caddesi'ndeki bir binada meydana geldi. Edinilen bilgiye göre 17 yaşındaki yabancı uyruklu genç kız ailesiyle birlikte kaldığı apartmanın 7. katından bilinmeyen bir sebepten ötürü düştü. Reklam tabelalarının olduğu alana düşen genç kızı olay yerine gelen 112 acil servis ekipleri sedyeyle aşağı indirdi. Ağır yaralanan genç kız ilk müdahalesinden sonra Afyonkarahisar Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı.
Fuhuş operasyonunda gözaltına alınan kadın bu defa narkotik operasyonunda yakalandı. Olay kent merkezi Erenler Mahallesi meydana geldi. Edinilen bilgiye göre bölgede uyuşturucu satışı yapıldığı yönünde istihbarat alan ekipler söz konusu adrese gittiklerinde gerçekleştirilen uyuşturucu madde ticaretini suçüstü yaptı. Evde arama yapan ekipler 2.44, 0.87 ve 0.62 olmak üzere 3 fişek satışa hazır metamfetamin, 4 adet sentetik ecza uyuşturucu hapla 2 adet uyuşturucu içme aparatı ele geçirdi. Operasyonda evde bulunan ZAKLTK isimli şahıslara uyuşturucu madde kullanmak suçundan Mevlüt T ve Hakan EYS uyuşturucu madde ticareti yapma suçu kapsamında işlem yapıldı. Öte yandan KL isimli kadının geçtiğimiz aylarda gerçekleştirilen fuhuş operasyonunda da gözaltına alındığı bildirildi. Afyonkarahisar'da narkotik polisi tarafından gerçekleştirilen yol uygulaması durdurulan bir araç içindeki aramada 624.87 gram metamfetaminle 120.30 gram afyon sakızı ele geçirdi. Olaydan sonra Mesut S ile yabancı uyruklu Şokida K isimli şahıslar gözaltına alındılar. Kapatılan Eski Zaman gazetesinin bölge sorumlularından olan ve medya imamı olduğu iddia edilen şahıs yol kontrolünde polis tarafından yakalandı. FETÖ soruşturması kapsamında 2016'da ekipler tarafından kanun hükmünde kararnameyle kapatılan Zaman gazetesinin bölge sorumlularından İsa Ejderha, Karahisar Tüneli çıkışında polis tarafından oluşturulan uygulama noktasına yapılan kimlik sorgulaması sonrası gözaltına alındı. Medya imamı olduğu iddia edilen Ejderha hakkında 6 yıl 10 ay 15 gün kesinleşmiş hapis cezası bulunduğu bildirildi. Yakalanan şahıs işlemlerden sonra cezaevine teslim edildi. Öte yandan Ejderhan'ın yakalandığı araçta yapılan aramada 4 adet telefon, 1 adet flash bellek, 1 adet tablet ve 1 adet mobil Wi-Fi incelenmek üzere el konuldu. Hırsızlık şebekesi çaldıkları altında yakalandı. Afyonkarahisar İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri tarafından devriye görevi sırasında durumundan şüphelenilen bir araç takibe alındı. Araçta iki erkek şahsın olduğu tespit edilirken takip sırasında iki bayan şahsın daha araca bindiği görülerek polisler tarafından durduruldu. Araç içinde 3 adet çeşitli suçlardan kaydı olan Tİ, 35 evden hırsızlıktan kaydı bulunan GD, 7 suç kaydı olan Rİ ve 27 ikametten hırsızlık kaydı bulunan EA isimli şahısların bulunduğu tespit edildi. GD isimli şahsın üst aramasında yüzük, küpe, gram altın, kolye ve bilekliklerden oluşan maddi değeri 10.000 lira olan çok sayıda ziynet eşyası bulundu. Silahla 400 bin lira istedikleri şahısların peşine kiralık katil taktılar. Olay şu TCS meydana geldi. Edinilen bilgiye göre AK ve BK isimli şahıslar silahla tehdit edilerek kendilerinden 400 bin lira talep edildiğini ve kendilerine öldürmesi için peşlerine yabancı uyruklu bir kiralık katil takıldığını söyleyerek jandarmaya şikayetçi oldular.
Harekete geçen jandarma ekipleri söz konusu kişilerin OK ve ZK isimli kişiler olduğunu tespit etti. Soruşturmayı derinleştiren ekipler ilçeye bağlı bir köyde yaşayan HK'nin hürriyetinden yoksun bırakılması ve silahlı yağmaya maruz kaldığı olayın faillerinin de OK ve ZK ile birlikte AG, FŞ ve DA olduğunu belirledi. Bunun üzerine jandarma polisle birlikte kent merkezi Erenler Mahallesi'nde bir adrese yaptığı baskında OK, AG, FŞ ve DA'yı yakalarken ZK isimli şahsı şuhut ilçesine yakalayarak gözaltına aldı. Şahısların Erenler'de kaldığı pansiyonda yapılan aramada 118 adet tarihi eser niteliği taşıdığı değerlendirilen sikke, para ve kapı tokmağı, 2 adet tabanca, 2 adet pompalı tüfek, mermiler, değişik türlerde ve miktarlarda uyuşturucu maddeler, dijital materyaller, dürbün, avcı yeleği ele geçirildi. Operasyondan sonra adliyeye sevk edilen ikisi kadın 5 kişiden OK, AG ve ZK isimli şahıslar mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildiler.
Koronavirüsle mücadelede aşı tartışması sürerken hemşireler yoğun bakımda geçirdikleri bir günlerini paylaşıp çok genç hastamız var, hepsi aşısız diyerek uyarıda bulundular.
Hemşireler yoğun bakımda geçirdikleri bir günlerini paylaşıp uyardılar. Alanya Eğitim Araştırma Hastanesi'nde görev alan hemşireler yaşadıkları zorlu süreçleri paylaştılar. 6 yıldır yoğun bakım hemşiresi olan Belgin Davran, Covid-19 yoğun bakımında artık ilk döneme göre daha genç insanları görmeye başladıklarına dikkat çekti.
Pandemi süreci ilk başladığında gelen hasta popülasyonuyla 1,5 yıllık süre zarfında gelen hasta popülasyonu çok değişti. Bizler de maalesef pandeminin tam ortasında görev yaptığımız için bunu gözlemlemek, deneyimlemek ve yaşamak durumunda kaldık. Daha çok genç hastaların, artık aşılama yaptırmayan genç hastaların yoğun bakım ünitelerinde yattığına şahit oluyoruz. Bizler hastaların hem tedavileriyle hem de bakımlarıyla psikolojik, emosyonel ve fiziksel olarak ilgilendiğimiz için, hasta yakını kabul edemediğimiz için tüm süreçleri hastalarla birlikte yaşıyoruz ve aşı yaptırmayan hastalarımızın, sosyal mesafeye uymayan, maske kullanmayan ve dikkat etmeyen insanların burada ne kadar zorlu süreçler yaşadıklarına şahit oluyoruz. Pandemi süreci gerçek, çok yıpratıcı. Maskemizi takalım, hijyenimize devam edelim ve yaptırmadıysak lütfen ama lütfen aşılamamızı yaptıralım.
10 yıllık yoğun bakım hemşiresi Benay Bulut da yoğun bakım hastalarını yaşadıklarını örnek göstererek vatandaşların tedbiri elden bırakmamalarını istedi.
Yoğun bakım sürecinde her zaman yanlarındaydık. Hastamızı yatağına yatırıp taburcu edene kadar ya da hastanın hasta yakınlarına teslim edilme sürecinde onlara destek olduk. Empati olarak her zaman empatik yaklaştık ama sempatik olarak da ileri düzeye ulaştığımız zaman biz de üzüldük. Onların ağladığında, güldüğünde, yemek yediğinde, uyuduğunda, su istediğinde her zaman yanındaydık. Ben kendi ailemi görmezken hastalarımızla birlikte uzun bir süreçte burada vakit geçirdik. Bizim de ölülerimiz oldu, bizim de hastalığımız oldu ama hastalarımıza destek olmak için, bu Covid döneminde biz de varız demek için Kendimizden fedakarlık yaptık.
Yoğun bakım hemşiresi Duygu Atay, yoğun bakımda yatan hastaların çoğunun aşısız olduğunu belirtti.
Covid hastası takip etmek gerçekten çok sıkıntılı. Çünkü izole bir şekilde içeride kalıyorlar. Aralıklı yüksek basınçlı oksijen verdiğimiz hastalar içeriye makine kendi hava yollarına oksijenin basınçlı gelmesinden dolayı bununla uyum sağlamak adına çok sıkıntı yaşıyorlar. Onlara bunu anlatmak, makinayla uyumlarını sağlamak özellikle bizim için çok önemli. Yoğun bakımda takip ettiğimiz hastaların çoğu hatırlatma dozları gelmiş, yaptırmamış ya da hiç aşı yaptırmamış hastalar.
Kilis'te İl Sağlık Müdürlüğü Sağlık Hizmetleri Başkanı Murat Şekercioğlu hastaneye koronavirüs nedeniyle yatışların %90'ının aşısızlardan oluştuğunu söyledi. Şekeroğlu Cumhuriyet Meydanı'nda aşı çadırını ziyaret ederek vatandaşlar ve aşı ekibiyle sohbet etti.
Hastanede yatanlarımızın %90'ı şu anda aşısızlardan oluşuyor. Geriye kalan %10'u da aşılarını tamamlamamış bireyler oluşturuyor. Aşılarını tamamlamış olan bireylerin şu anda hastane yatışı söz konusu değil.
Batı Anadolu'nun en büyük Tunç Çağı höyüklerinden olan Kütahya'nın ilk yerleşim yeri Tavşanlı Höyük'te arkeolojik kazı çalışmaları başladı. Vali Ali Çelik, Kütahya'nın 8000 yıl öncesine ışık tutacak kazı çalışmalarında madencilik ve tekstile ait ilk buluntuların heyecan verici olduğunu söyledi.
Kütahya'nın Tavşanlı ilçesinde bulunan havadan yapılan çekimlerde kalp şeklindeki görüntüsü nedeniyle Kütahya'nın kalbi olarak adlandırılan Tavşanlı Höyük'te arkeolojik kazı çalışmaları başladı. Kültür ve Turizm Bakanlığı Tavşanlı Belediyesi'nin destekleriyle Şeyh Edebali Üniversitesi Arkeoloji Bölümü Öğretim Üyesi Doçent Doktor Mustafa Erkan Fidan Başkanlığı'nda sürdürülecek kazı çalışmalarının açılış programı kazı evinde yapıldı. Programa Kütahya Valisi Ali Çelik, milletvekilleri, Üniversite Rektörü, Tavşanlı Belediye Başkanı, İl Kültür ve Turizm Müdürü, Sivil Toplumu Kuruluşu temsilcileri ve davetliler katıldı. Şeyh Edebali Üniversitesi Arkeoloji Bölümü Öğretim Üyesi Doçent Doktor Mustafa Erkan Fidan, höyüğün tarihi önemi ve kazı çalışmaları hakkında katılımcılara sunum eşliğinde bilgiler verdi.
Evet ya. Küp var. Şu anda o küpü muhtemelen içeride tuz. Tekrar yeniden yeşertmiş yaptık.
Fidan, alanında uzman 25 kişiyle yapılacak arkeolojik kazı çalışmalarında ilk sonuçların 2 yıl içinde alınacağını belirtti. Sayın Valimizin ve Tavşanlı Belediye Başkanımızın desteğiyle kamulaştırma çalışmaları yapıldı. 3 farklı alanda çalışmalara başlayacağız dedi. Tavşanlı Höyük'ün maden ve dokuma şehri olduğunu belirten Fidan, 200'e yakın höyükte çalışmalar yaptık. Hiçbirinde bu kadar maden atığı bulmadık. İlk buluntular arasında maden potası var. Burada çok ciddi bir maden üretimi olduğunu görüyoruz diye konuştu. Kazı çalışmalarında yazılı tabletlere ulaşılabileceğini de aktardı. Vali Ali Çelik de Kütahya'nın 8000 yıl öncesine ışık tutacak kazı çalışmalarında madencilik ve tekstile ait ilk buluntuların heyecan verici olduğunu söyledi.
Tarihe ışık tutacak
Onunla beraber geçen süreçlerin her kademesinde farklı çağlara ait buluntularıyla belki tarihin akışında, seyrinde, özellikle Batı Anadolu'nun tarihi akışında, ticaretinde, tarımsal üretiminde, madenciliğinde bizlere yeni fikirler, yeni bir bakış açısı sunacak bir alan. Bu alanda kazıların başlamasını çok önemsiyoruz. Özellikle Tavşanlı Belediye'miz ve Bilecik Üniversitemizin işbirliğiyle bu alanda çalışmalar başladı. Bizler de elimizden gelen desteği vereceğiz. Umarım yeni keşiflere, yeni bilgilere vesile olur. İlk başladığı andan itibaren de şu anda madencilikle ilgili zaten Kütahya'mız, Tavşanlı'mız madencilik anlamında etkin bir alan. Geçmişte de bunun izlerini hızlıca bulmuşlar. Özellikle bakır madenleri, bakır işçiliği, gümüş işçiliğine ilişkin bu döneme ait araç gerecin ilk kazının başlangıcı itibariyle ortaya çıkması ayrıca bir mutluluk ve bize merak uyandırdı. Yine tekstille ilgili tekstil sürecinin ip, yün iyirme diyelim, yünü iplik haline getirme ilişkin alet edevatın da ilk buluntular arasında ortaya çıkmış olması da daha da bir heyecan verdi. Bu kazı çalışmaları ilerledi.
Vali Çelik, çalışmalar ilerledikçe Batı Anadolu'nun merkezi olduğuna dair bir sürecin hep beraber şahitliğini yapacağız dedi.
Tavşanlı ve Kütahya'mız zaten bir medeniyet merkezi. Bu medeniyet merkezinin de şu an içinde öyle. Geçmişte de aynı şekilde var olduğunu bilmek de ayrıca bizler açısından sevindirici. Umarım hocamızın önderliğindeki kazı çalışmaları kazasız belasız devam eder, hızlı sürer ve geçmişe daha bulgulara ışık tutar. Ben emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum kendilerine. Bizler de hem Kültür Bakanlığımız hem Kütahya Valiliğimiz olarak üniversitemizle beraber çalışmalarına elimizden gelen desteği vereceğiz.
Bültenimize sunduk. Güzel bir hafta sonu geçirmeniz dileğimizle. Hoşçakalın.